Evet. Plaza de Catalunya. Orada. Biraz arkamızda kaldı. Görüyorsunuz. Burası şehrin tam anlamıyla merkezi. Zaten hani Plaza de Catalunya, Katalunya Meydanı anlamına geliyor. Ee, Güven Park gibi ya. <laughs> Birçok heykel, işte havuzlar, süs havuzları ve etrafı alışveriş merkezleriyle çevrili. Gerçekten burası Kızılay gibi. O yüzden çok sevmiyorum. <laughs> Biliyorsunuz Kızılay'ı da sevmem. Ee, ortası bütün La Rambla boyu e, yayalara ait. Zaten normal şartlarda orada partiler yapılıyormuş. Barlar var çünkü kenarlarda. Ee, orada insanlar sabaha kadar eğleniyormuş. Zaten hani şehrin de en işlek noktalarından biri. Sahile kadar inen bir cadde. Ee, sağ ve solda araç geçişi var ama e, çoğu kişi tercih etmiyor çünkü park edecek bir yer yok ve çok dar bir e, cadde araç sür- sürmek için. Gidince göreceğiz zaten. Şehirde gerçekten büyük bir şey var. Coşku var insanların arasında. Burada bir Fnac standı var. Kitap satmak için. Fnac'a izin verilmiş zaten. Dükkanların önü bir yerde. Bir şey de diyemezsin yani. <laughs> Şurada bir Hard Rock Cafe var. Karşıda. Belki görebiliyorsunuzdur, birazcık detay olarak kalıyor ama. Evet, karşımız La Rambla artık. Karşıya geçince göreceğiz net bir şekilde. Casa Batlló'dan başladık yolculuğumuza. Ve on beş dakikadır size burayı anlatmaya çalışıyorum. Bu bayramı göstermeye çalışıyorum. Bu arada bu San Jordi'de ne simpmiş bir arkadaş. Yani durdun durdun da prensese mi sıra gelince kahramanlığa çıktın yani. Neymişsin ya sen? Sen neymişsin be adam? Ben şu an bunları Türkçe söylemiyor olsam muhtemelen e, dayak yerim. Çünkü gerçekten büyük bir halk kahramanı.
Yine ışık bekliyoruz arkadaşlar. Barcelona'da alışın. El Corte Inglés var karşıda. Yine bir alışveriş merkezi. Dediğim gibi buranın çevresi tamamen alışveriş merkezleriyle çevrili. La Rambla'ya giriş yapıyoruz. Burası normalde de böyleymiş. Yani her gün kalabalığından şikayet edilirmiş. Ee, bir yandan da tabii ki burada işte yapılan partilerin sonu gelmez denir. Ama tabii ki koronavirüs yüzünden her şey iptal. Evet, aşağı doğru inelim. İnsanlar da, birçok fotoğraf çeken insan da var. Çünkü kalabalığı özlemiş millet. Görüyorsunuz İstiklal gibi komple dolu. Ve normalde yani bomboş burası. Ben geldiğimden beri. Çünkü her şey yasak. Saat onda eve kapanıyor herkes mecburen. Ya da işte ev partilerine gidiyorlar. Sokak partisi kalmadı. İspanyollar için ve Katalanlar için çok zor bir şey <laughs> tabii ki. Evet, etrafta zaten işte mağazalar var. Bu ortası dediğim gibi tamamen yayalara ve party people'a ait. Sağ ve soldan trafik akıyor ama çok düşük seviyede. Çünkü dediğim gibi burada park edecek herhangi bir yer yok. Sadece zorunda kaldığında giriyor insanlar. Ve genellikle taksiler, otobüsler giriyor bu kısma. Aşağı doğru devam ediyorum. Ee, bu arada La Rambla tek bir alışveriş caddesi, tek bir parti caddesi değil. Etraftaki e, sokakları da bu bölgeyi oluşturuyor. Las Ramblas bölgesini oluşturuyor. Oralarda da birçok mağaza var. Ee, benim şaşırdığım şeylerden biri bu bölgede, ben bu bölgede yaşıyorum. Çok fazla Türk restoranı var. İnanılmaz fazla Türk restoranı var. Çıldırırsınız yani. Hani Türkiye'yi özlemezsin gidip yesen. Ama tabii ki yemiyorum çünkü param yok. Euro üzerinden Türk yemeğimi alacağım arkadaşlar. Evde yapıyorum zaten. Burada dediğim gibi birçok mağaza ve birçok bar açık bugün. Ee, bu yol kenarındaki e, standlar da normalde hep kapalı oluyor ama yine bayram sebebiyle açılmalarına izin verilmiş. Ee, sanıyorum programa göre bir biri bir biri açılıyordu. Bugün e, çok artmış onların sayısı ki talebe karşılık gelebilsin. Evet, La Rambla'nın kalabalığı bugün dillere destan. Hele ki yani böyle ortamı özleyen bir insansanız, e, yani koronavirüse önlemlere uyan bir insan olarak e, bu ortamı özlemişsinizdir. Ben de özledim. Burada çok güzel bir Starbucks var bu arada. Bayılıyorum tasarımına. Çünkü tarihi bir binanın altına yerleşmiş ve içi de ona göre şekillendirilmiş bir yer.
Evet, diyecek bir şey yok pek. La Rambla çok kalabalık. Az sonra bir pazara gideceğiz. Pazar bölgesine. Orada çok güzel ürünler var. İnsanlar ellerinde gülleri, sırtlarında çantalarıyla bugün tatilin ve bayramın keyfini çıkarıyor. Ee, sahile de gitmek isterdim ama gerçekten korkuyorum. Sahil taşıyordur şu an Barcelona'da. Yani normalde bile hani zaten hani oturabileceğiniz tek yer orası olduğu için çok kalabalık oluyor. Gruplar tarafından ele geçirilmiş oluyor. Ee, hele ki şimdi bayram zamanı çılgın atıyordur orası. Gül satan bir ablamız var bakın. Bitmiş gülleri neredeyse. Diğer çiçekler artık. Bazı binaları gördüğünüz gibi güllerle donatmışlar. Çok güzel görünüyor. Renkler çok güzel. Ve tek çekim yapan da ben değilim, gördünüz. Haber kanalları falan da çekim yapıyor burada şu an. <laughs> Evet, burada da bir çiçekçi kalabalığı var. Şöyle göstereyim, ben girmeyeceğim oraya. Karşıya geçiyorum. Ve sizlere pazarı götüreceğim sizleri. Eğer içeri alırlarsa. Pazar da normalde boş oluyor. Bazı dükkanlar tamamen kapalı oluyor ama bakalım bugüne özel açılış var mı? Çiçekçi gördüğünüz gibi dolu önü. Ve San Josep. Mercat de la San Josep. Kuş uçtu beynimin tam üstünden. Evet. Marketten beklediğimi alamıyorum şu anda. Çünkü yine kapalı her yer. Burası ee, gerçekten dışarıdan çok güzel görünse de içi pek aynı <laughs> şekilde değil. Yani dışarıdan kapalı çarşı havası veriyor ama içerisi Ulus Ali. Ben bu şakayı daha önce story'de de yapmıştım. Yani ama her şey var burada, egzotik meyvelerden. Ee, et, balık tarzı yiyeceklere kadar, baharatlara kadar. Hadi dönelim.
Evet, Santjordi bayramını sizlere göstermek istedim. Buradaki coşkuyu ve insanların eee, kutlamasını sizlere göstermek istedim. Muhtemelen akşam çok daha büyük kutlamalar, partiler olur. Eee, tabii ki off the record. <laughs> Ama eee, burası gerçekten beklemediğim kadar mutlu bir şehir oldu bir günde. Birazcık soğuktu. Bugün de çok güneşli ve e, bulutlardan arınmış bir gün. Bu yüzden çok mutluyum. Saatte beşi geçiyor yani, hani parlaklığı hiç düşmüyor şehrin. Müthiş. Bugün belki de e, ruhlarından öyledir. İnsanlar çok mutlu olduğu için öyledir ama e, şehir gerçekten çok güzel. Şimdi biraz da kendi başıma dolaşacağım. Ve daha sonra eve. Ne yapayım yani? Kendimi riske atmak istemiyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Barcelona'dan vlogların devam etmesini isterseniz lütfen bana söyleyin. Görüşürüz.